Selamlar herkese. Her İnsan Bir Dünya'da bugün konuğumuz sunucu, marka yüzü Nihal Kanık. Nihal Kanık, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Öncelikle sizin medya dünyasına giriş hikayeniz nasıl oldu? Bize biraz onu anlatır mısınız?
Aslında ben liseden itibaren medya dünyasının içindeyim diyebilirim. Çünkü staj yaparak başlamıştım. Sonrasında da hiç kopmadım. Daha sonra üniversiteyle birlikte artık tamamen de yetkili bir halde devam etti. Aynı zamanda Hacettepe Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde radyo televizyon bölümünde çalıştım. Üniversitenin radyosunda müdürlük yaptım. Aynı zamanda zaten 16 yıllık haber spikeriyim.
Evet.
Yani öğrencilik hayatımdan beridir medyanın içindeyim.
Tabii bu anlamda son zamanlarda dijital dünya ile ilgili de çalışmalarınız var. Birçok marka ile ilgili çalışmalarınız var. Bu anlamda size göre iyi bir marka yüzünün özellikleri nelerdir? İyi marka yüzünü siz nasıl tarif ediyorsunuz?
Şimdi tabii spikerlik kariyerinden ben birazcık artık çağın şu anda gerisinde kalmamak için biraz sosyal medyaya bulaşayım derken kendimi içinde buldum. Sosyal medyada kendi işimin dışında çalışmalar yapmaya başlayınca artık marka işbirlikleri ve çeşitli markaların marka yüzü olarak da çalışmaya başladım. Bu sene öyle bir işbirliğimiz oldu büyük global bir markayla. Yani şöyle düşünüyorum ben, seçtikleri marka yüzü ile marka örtüşmeli diye düşünüyorum. Yani ortak bir paydada buluşmalı.
Evet.
İyi bir marka yüzü de yani markanın hedef kitlesinin beklentilerini karşılayacak bir yüz olmalı. Markayı da birebir yansıtmalı diye düşünüyorum.
Evet. Peki mesleğinizin tabii şu an artık dijital boyutuyla da içindesiniz. Mesleğinizin size göre stresli yanları neler?
Evet.
Buna dair neler söylersiniz?
Ben şimdi yaklaşık 2 senedir spikerliğe ara verdim, yapmıyorum. Belki ilerleyen dönemlerde tekrar döneceğim ama tabii ki eminim diğer meslektaşlarım da aynı şeyi söylemiştir. Kendi spikerlik kariyerimden ele alacak olursam ben canlı yayın spikeriydim. Canlı yayının da biliyorsunuz tamamen başlı başına stresli bir iştir ve haber okuduğum için özellikle çok dikkat etmem gereken konular vardır. Yani klişe olacak ama hepimizin aynı oradan ağzımızdan çıkabilecek bir yanlış söz dinleyenleri farklı boyutlara götürebileceği gibi yanlış anlaşılabiliriz, kariyerimizi tehlikeye atabiliriz, iş hayatımızı belki sonlandırabiliriz. Böyle stresleri var. Onun yanında tabii ki haber spikeri biraz Okullarda da bize öğretilen bir adım öndesin. Yani sen haberi okuyan kişi olduğun için senin ekstra her yönüyle özenli olman gerekiyor. Aslında biz zaten stresin ta kendisiyle yayına çıkıyorduk. Sosyal medyaya dönecek olursam şu anda yaptığım iş tabii ki kesinlikle spikerlikle kıyaslayamam ama birazcık daha zor. Çünkü orada beni izleyenleri ya da dinleyenleri görmediğim için burada beni izleyenler, dinleyenler, takip edenler birebir benimle iletişim haline geçebiliyorlar her yönden. Ve hani yüz yüze bir iletişim olmadığı için her şeyi yazabiliyorlar. Her türlü motivasyon düşürücü durumlar da olabiliyor. Paylaştığınız, yaptığınız, anlattığınız her şeyle tepkileri de çekebiliyorsunuz. Beğeni de kazanabiliyorsunuz. Hani bir gecede kendinizi bitirip ya da tepelere de çıkarabiliyorsunuz. O birazcık daha stresli bir şey.
Evet.
Böyle açıklayabilirim. İnsanlarla daha çünkü sosyalleşiyoruz, daha fazla sosyalleşiyoruz.
Tabii o değindiğiniz noktada çok önemli. Tam da belki bu noktada hayatın bütününde artık bir dijital dönüşüm yaşanıyor. Eskiden işte radyo dinleyicisi, gazete okuyucusu, televizyon izleyicisi gibi kitleler vardı. Bugün herkes internet kullanıcısı. Bu büyük bir dijital dönüşüme işaret ediyor.
Evet.
Bu içinde bulunduğumuz günlerde de bu dijitalleşmeyi daha fazla hissediyoruz. Bu anlamda siz bu dijital dönüşümü nasıl yorumluyorsunuz?
Evet.
Geleceğe dair ne tür öngörüleriniz var? Neler söylersiniz dijitalleşmeye dair?
Ben zaten işe radyodan başladığım için hani açıkçası birazcık geleneksel medyanın önüne geçmesine üzülüyorum da mesleki açıdan. Hani şu anda sosyal medyanın bir parçası olduğum için seviniyorum da, birazcık karışık bir duygu. İlerleyen zamanlarda tabii ki hani geleneksel medyanın hiçbir zaman ölmeyeceği düşüncesini savunanlardan birisiyim. Az da olsa yani belki etkisi azalabilecek ama hiçbir zaman öleceğini düşünmüyorum. Ben üniversite yıllarında o zamanlar blog vardı. Instagram, Twitter ya da YouTube çok aktif değilken, hatta birçoğu yokken blog yazarak, işimle eş zamanlı olarak blog yazarak ben bu dijital dünyanın içine girmiştim. Çok hızlı bir şekilde güncelleniyor. Yani sizler de biliyorsunuz birden blogdan YouTube'a atlandı, Instagram, Twitter çıktı, Facebook vardı. Tıpkı geleneksel medya gibi dijitalde de dönüşümler olmaya başladı. Şu anda en popüler olanlardan bir tanesi Instagram. Belki hani bir süre sonra yeni bir şey gelecek. Oradan da oraya geçiş yapacağız ama tamamen dijital üzerinden ilerleyerek bir dönüşüm olacak diye düşünüyorum. Çünkü hani tabii ki arabadayken hala radyo kanalı elimizin hemen uzaklığında açıp dinliyoruz ama bakarsanız çoğunluk olarak yine dijital üzerinden ulaşacağımız geleneksel medyaya da ulaşıyoruz. Yani hayatımızın neredeyse %90'ını kapsar bir hale geldi. Diğer geleneksel tarafın da tamamen dönüşerek dijitale doğru geleceğini düşünüyorum. Çünkü sanki dijitalde birazcık daha özgürlük var.
Evet, tabii altını çizdiğiniz noktalar son derece önemli. Biz yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz Nihal Kanık.
Ben çok teşekkür ederim.
Son olarak hayata dair, medyaya dair, yine yaptığınız işlere dair son sözleriniz neler olur?
Çok teşekkür ederim beni konuk olarak aldığınız için. Dediğim gibi geleneksel medyanın ölmesi, yok olması taraftarı değilim oradan gelen birisi olarak. Onları ayakta tutmak için de eğer ki hani bu sektörde bir katkım olacaksa içinde yer almaktan da çok mutluluk duyarım ama dijitalin ilerlemesi de beni çok çok mutlu ediyor. Ve tekrar konuk aldığınız için teşekkür ediyorum. Bütün meslektaşlarıma da buradan iyi bayramlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Her İnsan Bir Dünya'da bugün konuğumuz sunucu, marka yüzü Nihal Kanık'tı. Bir başka Her İnsan Dünya'da görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.